Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Keyifler nasıl? Bizler gayet iyiyiz. İnşallah sizler de iyisinizdir sevgili takipçilerim. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki fincanımız var. Bir tanesi desenli, bir tanesi düz olan. Şok etkili fal diyeceğiz. Ayrıntıya, detaya ineceğiz. Fincanınızı seçip falınızı dinleyeceksiniz. Buyurun lütfen fincanınızı seçin. Seçerken de dileğinizi tutun. Hadi bakalım, sizleri bekliyorum. Hemen başlayacağım. Evet, ilk beyaz fincanımla başlamak istiyorum sevgili takipçilerim. Bu sefer böyle artık önden çekeyim dedim. Hep el görüyorsunuz, hep el görüyorsunuz. Şimdi de bakalım güzel mutfağımda, keyifli mutfağımda seçmeli fincanımıza başlayalım. Hadi bakalım, her şey sizin için hayırlısı olsun sevgili dostlarım. Evet. Şu fincanımızın içi sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım. Sıkıntılarından gerçekten bunalmış bir erkek var. Maddi olarak, manevi olarak, evin içindeki stres ayrı, iş yerindeki stres ayrı. Bununla ilgili kapana kısılmış, köşeye sıkışmış bir erkek var. Maddi olarak rahatlamayı hedefliyor. Rahatlamayı hedeflerken bazı hatalar yapmış bu kişi. Elinden bir miktar bir para birisine kaçırmış olabilir. Bu para geriye gelmemiş olabilir. Ve bununla ilgili sıkıntı yaşıyor şu anda. Belki siz biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Bu erkek maddi olarak şu anda güç bir durumda. Zor bir durumda. Üstüne gidiyorsunuz konuşmak için, konuşmaya ikna etmek için. Fakat ağzından tek bir kelime bile alamıyorsunuz bu kişinin. Birazcık sabredin arkadaşlar. Bir hafta 10 güne kadar kendisi açıklayacak zaten. Kime ne kadar para verdiğini, şu anda iş olarak, maddi olarak nasıl bir durumda olduğunu sizlere açıklayacak. Evet, siz de sıkılacak mısınız buna karşı? Evet, siz de birazcık sıkılacaksınız. Sıkıntılı bir zaman, bir ay geçireceksiniz sevgili takipçilerim. Evet, şöyle baktığımız zaman 3 tane yol, 2 tanesi engelli, bir tanesi açık. Tam ortadaki hepsi hemen hemen aynı uzunlukta sevgili arkadaşlarım. Bununla ilgili siz aslında bir şeyi çabalamak için, o çabalarken o şeye ulaşmak için o yola gitmeniz gerekiyor. Ve önünüz 3 tane yolunuz var. Şimdi mesela bu bir hafta içinde olan yola Kapalı, o biraz sıkıntılı. En sonundaki yol da sıkıntılı, tam ortasındaki gitmeye karar vereceğiniz yol önü açık ve ferah arkadaşlarım. Maddi olarak evet bir beklentiniz var. Bir miras işiniz olabilir. Fakat akbabalar bu mirasın başına o kadar çok üşüşmüş ki, o kadar çok sıkıntı var ki bu mirasın başında. Sanki hani satılmadan insanları kazmışlar, toprağa gömmüşler gibi. Daha insan yaşarken bunlar mal davasına, miras davasına girmişler. Sizden çok başka kişilerin hakimiyeti bu miras üzerinde daha çok etkili arkadaşlarım. Bununla ilgili temiz bir haberiniz var. Bu akbabalar neticede sizi en sonunda rahat bırakacaklar. Şöyle baktığımız zaman, evet. Arkadaşlarınız bir, etrafınızdaki insanlar, akrabalarınız iki. Sırtınızdan bugüne kadar yaralayan, darbe veren çok olmuş arkadaşlar. Bundan sonra en çok kırıldığınız, üzüldüğünüz tek şey şu olacak. En çok sevdiğiniz, size en yakın olan akrabalarınızdan bir tanesinin arkanızdan sizin iş çevirmesi. Bunu duyduktan sonra evet gerçekten çok üzüleceksiniz. Çünkü o kişiye karşı o kadar çok büyük bir sevginiz var ki saygınız da var. Ve o sizin bütün hayallerinizi suya düşürecek. Bütün hayallerinizi suya düşürecek. Yani artık hadi o kişi de şunu yaptıysa bana artık herkes her şeyi beklerim diyeceksiniz. Sizi öyle bir noktaya getirecekler. Çok güzel iki tane aşık insan görüyorum. Birbirini seven, birbirine bağlı olan. Fakat arkadaşlar bakın sevginiz ne kadar büyük olursa olsun, birbirinize ne kadar değer verirseniz verin. Fakat burada karşı tarafta bir sıkıntı var. Bu sıkıntısını etrafındaki herkes biliyor, ailesi biliyor, bir tek siz bilmiyorsunuz. Belki size gelmemek için bahaneler üretiyordur. Siz de o kişinin ailesinden dolayı bilebilirsiniz bu konuyu. İşte ailesi engel oluyor, gelmiyor. Ya da onlar engel koydu, ya sen ya ben dedi, bunun için gelmiyor. Ama bu kişi istese ailesini de ikna edebilir. Ortadaki başka sebepleri de kaldırabilir. Çünkü bu böyle yetenekte bir insan. Bunun bu kabiliyeti var. Yapabilir. Pek de sıkıntı yaratmaması lazım bu durumda. Çünkü güçlü, karakteri oturmuş bir kişi görüyorum sizin karşınızda. Evet, mutlu mesut yaşayan bir kesim var. Mutsuz olan, şu anda ayrı olan bir kesim var. Arkadaşlar güzel şeylere hazırlıklı olun. Güzel şeyler olacak. Sevdiğiniz kişi, aşık olduğunuz kişi gelecek. Olacak. Buna bekleyin. Güzel şeyler çıkacak gerçekten. Güzel şeyler yaşayacaksınız. Ve dışarıdan gelen bir ayakkabı.
Eğer beklediğiniz kişi bir erkekse sevgili takipçilerim, aranızda da bayağı bir mesafe varsa, yol mesafesi, bununla ilgili çok temiz bir haberiniz var ve bu kişinin içinde artık engel kalmamış önünde. Engelini kendisi kaldırmış. Fakat siz tabii ki hani ne zaman gelecek, ne zaman yapacak bunu kestiremiyorsunuz, bilmiyorsunuz tam olarak ama size de sürpriz olacak. Bu kişi olaylarınla birlikte gelecek. Arkasından gelmesinle birlikte size evet sağdan soldan yüklenen insan çok olacak. Ama siz yeter ki karşımdaki kişi yanımda olsun, ben hepsine göğüs gererim diyorsunuz. Ve çok da iyi düşünmüşsünüz. Doğru bir karar arkadaşlar. Ve dileğiniz neyse, dileğiniz kiminleyse, kalbinizden ne geçtiyse bakın arkadaşlar iki vadesi var. Bu 2 ay olabilir ama 2 yıl olamaz çünkü her zaman söylüyorum uzun vadeyi görmemiz imkansız. Bu kısa vade diye düşünüyorum arkadaşlar. İki vade. Birisi önünüzde diz çökmüş. Dizlerinin üstüne çökmüş ve elinde küçük bir paket. Bundan sonraki beklentiniz sizin şu anki durumunuzdan çok çok yüksek olacak ve artık siz bunların karşı taraftan ciddiyet bekliyorsunuz. Bu ciddiyeti de bu kişi size gösterecek. Çünkü dizlerinin üstüne çökmüş ve size bir teklifte bulunacak. Eğer evliyseniz, şu anda ayrıysanız arkadaşlar size de güzel bir teklif var. Bu sadece bekarlara, nişanlılara ya da ex platonik aşklara ait bir fal değil. Bütün ilişkilere özel bir fal. Bu fincanlarımı kim seçiyorsa o kişilere özel fal arkadaşlar. Sevgili dostlarım, canlarım. Evet. Hanenizin içi olağandan, bakın arkadaşlar, olağandan daha temiz çıkmış. Bir kuş kanatlarını açmış, çırpına çırpına size doğru koşturuyor. Çırpına çırpına diyorum. Çünkü bu kişi mücadeleden çıkmış da size koşuyor. Dengesiz bir insan var burada karşınızda. Bir de dengeli bir insan var. Şu anda dengeyi kuran sizsiniz. Dengesiz olan taraf karşı taraf. O dengeyi kaçırmış, o ipin ucunu kaçırmış. İpin ucunu kaçırdığı için kendisinde hatayı aramıyor. Sizinle ilgili kim hangi konuyu açarsa açsın hep karşı tarafta arıyor bahaneyi. Hep karşı tarafta arıyor suçu. Ama ilk başta kendisine sorması lazım. Ben işte bu kadına ya da ben bu erkeğe ne yaptım? Yani ne yaptım? O benden bu kadar nefret edecek kadar ne yaptım? İlk başta bunu sorması lazım. Kendisine sorgulaması lazım. O yüzden şu anda o kendini sütten çıkmış ak kaşık gibi görüyor. Ama bununla birlikte size gelecek diyorsam gelecek arkadaşlar. Önünüzde diz çökecek mi? Çökecek. Çünkü bununla ilgili tez haberleriniz var. Sevindirici haberleriniz var. Ve şu anda üstün olarak gördüğünüz karşı taraf kendini lider konumunda hissediyor. Fakat yeter ki gelsin. O saatten sonra lider konumunda olan siz olacaksınız. Lider siz olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Evet, beyaz fincanımı seçen arkadaşlarım hakkınızda hayırlısı olsun. Dileklerinize tez zamanda kavuşmanızı bir an önce diliyorum gerçekten. Şimdi desenli fincanımızı seçen sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım neler çıkacak bir bakalım.
Evet, burada birazcık daha yoğunluk, birazcık bir daha bir olaylar var sanki. Şu fincanımızın içi sevgili arkadaşlarım. Evet. Evet, sıkıntınız üst seviyede. Sıkıntınızı görüyorum, farkındayım. Size daha önce elle sunulmuş arkadaşlar bir fırsat elinize geçirilmiş. Size böyle altın bir tepside sunulmuş. Fakat siz bunu o anda hayatınızda başka birisi olduğu için bu fırsatı tepmişsiniz. Şu anda bunun pişmanlığını yaşıyor musunuz? Evet, yaşıyorsunuz. Şu anda bunun pişmanlığını yaşıyorsunuz. Keşke ben önüme baksaydım, geçmişi silseydim. Keşke bu gelen kişiyi kabul etseydim dediğiniz çok olmuş. Ama merak etmeyin, sizinle muhatap olan o kişi tekrar gelecek. Fazla bir zamanı yok. Bir ya da 1,5 ayı var arkadaşlar. Tekrar aynı noktada aynı kişiyle konuşma fırsatınız olacak. Ama eskiye göre şu anki düşünceleriniz daha farklı. Artık daha bir yenilikçisiniz. Daha bir özgürsünüz. Kendinize daha çok değer veriyorsunuz. Ve bununla ilgili çok güzel gelişmeleriniz var sevgili arkadaşlarım. Şunu söyleyeyim, ilk gözüme çarpan şeytan gibi bir insan çıkmış. Ağzı burnu resmen şeytan. Bu kötülükle beslenen bir insan. Artık iyiliği unutmuş mu, insanlıktan nasibini almamış mı bilmiyorum. Tamamen şeytan ruhlu bir insan olmuş. Eğer evliyseniz, nişanlıysanız, sevdiğiniz kişi varsa. Bakın arkadaşlar, ortanızda net birisi var. Yani bir üçüncü kişi var. Net. Bu tartışılmaz. Bunun öylesi böylesi yok. Birisi var. Şu anda en büyük engeli oluşturan bir kadın ve o kişinin hanesinin içinde yaşayan bir kadın. Fazla uzakta değil, dışarıda değil. O kadar çok baskı yapıyorlar ki. Hani sizden kurtulsun da oh ben ona işte çocuğuma saray alırım ya da şunu yaparım gibisinden çok konuşuyorlar bu kişiler. Sırf sizi istemedikleri için, sevmedikleri için. Ama siz de diyorsunuz ki beni bir tanısa, bir sevse, ben kendimi sevdiririm. Bana bir adım atsalar ben onlara 10 adım atarım. Siz de bunu anlamsız buluyorsunuz artık. Çünkü ortada hiçbir sebep yokken sizi sevmemeleri, sizi istememeleri size çok anlamsız gelmeye başlamış. Zaten bunun da bir belli noktası var. Bu belli noktayı çizmişsiniz. Demişsiniz ki şu vakte kadar geldin geldin, gelmedin. Herkes kendi yoluna, tak sepeti koluna. Kısacası bu arkadaşlar. Ve en doğrusunu yaparsınız. Gerçekten en doğrusunu yaparsınız. Evet. Sizi zamanında çok seven bir erkek ya da zamanında çok seven bir kadın sizi resmen altın kafeste tutmuş. Size çok değer vermiş. Çok önemsemiş. Bu önemsemenin ardından bu yapılan ayrılık, bu iletişimsizlik sizi derinden sarsmış.
Diyorsunuz ki gelsin, olumlu ya da olumlu cevap vereceğim, olumlu ya da olumsuz bir cevap vereceğim ama gelsin. Ben onunla bir hesaplaşayım. Ben onunla bir bugüne kadar yaptıklarını, ben ondan bir hesabını sorayım. Gelsin diyorsunuz. Cevabınız olumlu da olsa, olumsuz da olsa sevgili dostlarım, o geldiği zaman içinizi dışınızı dökeceksiniz ama nasıl kuş gibi olacaksınız biliyor musunuz? Üstünüzdeki bütün sıkıntılar gidecek. Ve onların ailesinde resmen kara çarşaf giymiş bir kadın var. Aslında dışarıdan baktığınız zaman melek gibi. Fakat söz konusu çocuğu olduğu zaman resmen kapkara bir insan oluyor. Düşünceleri, konuşmaları, dilinin kemiği yok bu kişinin. Yani en son söyleyeceğini en başta söylüyor. Ne olursa olsun diyor. Ben diyor ya kaybederim ya kazanırım diyor ve büyük oynuyor bu kişi. Size karşı büyük oynuyor. Fakat sizin karşınızdaki insan sevgili dostlarım, o kadar çok ilmik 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 kalbi olmuş ki çok parçaya bölünmüş. Sizi de düşünmüyor değil aslında, biliyor musunuz? Şu anda ne yapıyor mesela diyor. Hani ben buradayım, herhangi bir iletişimimiz yok. Aslında aradığı zaman da birkaç defa siz onu aramışsınız arkadaşlar. Ve o size istemediği şekilde bir konuşma tarzına yaklaşmış. Büyük bir ihtimal yanında kalabalık bir ortamda olduğu için sizinle o şekilde konuşması gerekmiş. Aslında o kadar o telefonu kapattıktan sonra üzülmüş ki. Çünkü sizinle canımlı, cicimli, gülümlü konuşsa bu sefer daha çok üstüne gidecekler. O yüzden sizinle 2-3 defa istenmeyen bir konuşmanın içinde bulunmuş. O da yanındaki sizi istemeyen kişilerin kalabalıklığından dolayı. O yüzden şu anda bunun üzüntüsünü yaşıyor. Ama bu kişinin bu konuşmalarla ilgili size bir haberi var. Başka birisi vasıtasıyla sevgili arkadaşlarım. Bununla birlikte göreceksiniz. Ben diyorum ki her şey düzene girecek. Her şey yoluna girecek. Ortada aldatılma yoksa, bakın üstüne basa basa söylüyorum. Ortada aldatılma yoksa, siz bunu gözünüzle görmüşseniz, kulağınızla duymuşsanız, evet artık bunların herhangi bir şansı yok giden kişinin. Ama bunların hiçbirisi olmadıysa, hiçbir sebepsiz yere siz evet bazı kişilerin sizin aranızı bozduğuna inanıyorsanız her zaman bir ümit vardır. Her zaman bir dönüş vardır arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Şu anda sizin kalbiniz elinizde, aklınız elinizde. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Bir tarafınız mantığınızla hareket et diyor. Bir tarafınız kalbinizle hareket et diyor. Ama kalbiniz şu anda ağır basan taraf. Ve inanır mısınız karşı tarafında aynı şekilde. Kalbini eline almış, aklını eline almış ve o da aynı şeyi düşünüyor. Yani mantığım değil ya diyor. Ne olursa olsun diyor, kalbim diyor. Ve bununla ilgili güzel gelişmeleriniz var. Sanki sizi böyle sırtınıza alacak. Herhalde siz böyle birazcık zayıf mısınız arkadaşlar? Yani benim gibi. <laughs> Şöyle kemikleriniz de çıkık mı benim gibi arkadaşlar? Onun gibi böyle sizi sanki sırtınıza alacak, sevinçten döndürecek olduğunuz yerde. Belki de bu kişiyle ilgili Karşılıklı konuşmanızdan sonra, çok sevindirici konuşmalar yaptıktan sonra bu sevinç hareketlerini yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ben öyle düşünüyorum. Evet, bakalım tabağımızda neler çıkmış. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle göstereyim. Şu tabağınız. Ay evet, yani gördüklerim, şu kahve fincanının içinde gördüklerim birebir yansıması tabağınıza çıkmış sevgili arkadaşlarım. Bakın, şu 2-3 ay belli şeyler yoluna girecek. Sizin ümit ettiğiniz çok yüksek, beklentileriniz çok yükselmiş. Ve bu yüzden bu beklentilerin %100'ünü karşılayamasa bile olan şeyler bir kısmını karşılayacak. En azından ne olacak arkadaşlar? Yeni yıla girerken mutlu mesut gireceksiniz. Sevinçli bir şekilde gireceksiniz. Üzüntünüzü bir kenara bırakacaksınız. Güzel şeylere adım atacaksınız ve bunlarla birlikte gireceksiniz. Evet, şu anda okları üstüne çevrilmiş kişi sizsiniz. Sanki karşınıza sizin 4 kişi geçmiş ve karşınızdaki sizin aşk duyduğunuz kişi de dahil bütün okları size çevirmişler. Bu okların bir tanesi çok iyi, 3 tanesi çok kötü. Yani hani böyle gökten taş yağsa sizden bilecekler ya, öyle bir durumun içinde bırakmışlar sizi. Bununla ilgili çok ağlamışsınız, çok üzülmüşsünüz. Sizin günahınıza girdiklerine, haksızlık ettiklerine çok üzülmüşsünüz. Ama merak etmeyin, sizi üzdükleri kadar üzülecekler arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum bunu. Siz ne kadar üzüldüyseniz onlar sizin 3 katınız üzülecek ve siz de bu üzülen insanların haberini alacaksınız tez zamanda. Sevgili arkadaşlarım, canlarım, ay inanmıyorum, çok güzel bir fal oldu. İnşallah çok beğenili, bol yorumlu bir fal olur arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Lütfen kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Siz varsınız, ben de varım. Siz yoksanız ben de yokum arkadaşlar. Sizin desteğiniz hep bana olsun ki ben size hep fal bakmaya devam edeyim. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.